Selamlar, yepyeni bir bira kitiyle karşındayım. Yaz Aşkı Pilsner. İngiltere'de Muntos tarafından üretildi. bir buçuk litrelik bir bira kiti. Bu bira kitinin normal bira kitlerinden, yani benim yaptığım bira kitlerinden tek farkı yirmi litre bira çıkıyor bundan. Normalde yirmi üç litre çıkıyordu. Nasıl yapıldığına dair videoyu çekmeyeceğim. Sadece üründen bahsetmek istiyorum. Nasıl yapıldığı hakkında zaten diğer videolarımda aynı şekilde yapılacak. Oradan izleyip de kendin evde biranı yapabilirsin. Önerilen saklama sıcaklık koşulu, yani bira kitini hazırladın, kovayı koyacaksın. Güneş görmeyen karanlık bir ortamda on beş yirmi beş derece arasında bu bira kitini mayalayabilirsin. İki hafta e, kovada duracak. Daha sonrasında bir haftada şişede duracak. Her zamanki gibi bir buçuk kilogramlık bir bira kiti bu. İstersen toz şekerle karıştırabilirsin. İstersen şerbetçi ot kullanabilirsin. Ya da istersen dekstroz dediğimiz maddeyi kullanabilirsin. Bunu ekrana bırakacağım zaten hangilerini kullanabilirsin diye. Ben e, altı yıldır bira yapıyorum. Kendi biramı kendim yapıyorum. Ve her defasında şekerle yaptım. Bir kere şerbetçi otuyla yapmıştım. Pek beğenmemiştim. Çünkü şerbetçi tadı birazcık e, beni boğazımı buruklamıştı. Bu bira kiti yaz aylarında içilebilecek çok güzel bir bira. Ben bunu, e, buna benzerini daha doğrusu e, Çek Cumhuriyeti'nde içmiştim. Onlar da kendi yaptıkları biraları satıyorlardı. Bir e, birhane gibi bir yerde. Bunu merak ediyordum. Sonunda stoklara girdi ve stokları açık. Fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş butik birada. Ama e, kargo ücreti alıyor. Çünkü iki yüz elli T L ve üzeri alışverişlerde kargo ücreti almıyor. İsterseniz iki tane alıp da kapak alıp o şekilde tamamlayabilirsiniz. Ben bu firmayla anlaşmalı değilim. Ben sadece butik biradan alım yapmaya başlamıştım ve hala oradan devam ediyorum. Hani reklamını yapmıyorum. Zaten bira kiti satan çok az bir firma var. Bu da İzmirli bir firma. Ve iletişimleri de çok iyi. Mail yoluyla bile olsa mail attığınızda gün içerisinde muhakkak dönüş yapıyorlar. Ve hiçbir ürün son kullanma tarihi yakın bile değildi. Bu birada toplamda dört nokta yedi alkol oranı çıkacak. Alkol oranı nasıl yükseltirim gibi bir şey sormayın. Onları ben tam olarak bilmiyorum. E, yazanlar var işte şerbetçi otunu biraz fazla koy, şekeri fazla koy, şekerde çünkü alkol var, o onu yükseltiyor gibi gibi şeyler var. Ortalama dört nokta yedi ile beş arasında bir alkol oranı çıkıyor bu bira kitinde. Dediğim gibi İngiltere'de Muntos tarafından üretildi. Türkçe olduğuna bakmayın. Bunlar ithal ürünler.
E, bazı siteler var, kendi biralarını, yani bira kitlerini, malt özlerini kendilerini yapıyor. Onlar biraz daha uyguna geliyor. İstersen onları da deneyebilirsin. Ben her zaman ithalciyimdir böyle şeylerde. O yüzden ben e, butik biradan bunu aldım. seksen dokuz lira elli kuruşa aldım. Bunu normal bira yaptığımız gibi bir kilogramlık toz şekerle yapacağım. Nasıl yapıldığını dediğim gibi eski videolara bakarak e, izleyebilirsiniz. Uzun uzun bir video çekmek istemiyorum çünkü. Yaz aylarında havuzda, deniz kenarında rahat içilebilecek, acılığı çok az olan e, parlak, yani sarı parlak bir renk şeklinde güzel bir bira bu. Şöyle tekrardan göstereyim. Altında beş gramlık mayası bulunmakta, toz maya. Evet, ürün bu. Yaz aşkı. Bunun bir de lager olanı var. Ben bunu tercih ettim. Çünkü içimi, yani acılığı daha az olduğu için boğaz vurumu iyi ama acı tadı e, daha standart diyeyim. Yani boğazı yakmıyor ama boğazda da vurumu var. Evet. Herhangi bir bira kitiyle alakalı ya da bira yapımıyla alakalı soru sormak istersen Instagram adresinden bana yazabilirsin. Açıklamalar kısmında bulunuyor. Ekstradan söyleyebileceğim, e, karanlık ortamda on beş yirmi beş derece arasında bu kit e, demleniyor, hazırlanıyor. Bir haftada şişede kalacak. Başka bir şey yok. Yani bildiğimiz arpa özü. bir buçuk kilogramlık, beş gramlık mayası var. Altına özellikle çiziyorum. Bu bira kiti, yani bu malt özü yirmi litrelik bira çıkartıyor. Unutmayın, yirmi litrelik bira çıkartıyor. Normalde yirmi üç litre çıkıyordu. Suyunu o yüzden fazla koymayın sakın. Zaten bir litre suyu bir kilogramlık şekerle karıştıracağım. bir litrelik suyu bir buçuk kilogramlık bu malt özüyle karıştıracağım. Oradan zaten iki litre su e, koymuş olduğum için, bir de bunların kendi ağırlıkları olduğu için zaten kovada da litrenin ne kadar olduğunu gösterdiği için rahat bir şekilde yirmi litrelik biranızı yapabilirsiniz. Videoyu beğendiysen kanala abone olmayı unutma. Videoyu beğendiysen beğenmeyi de unutma. Yani madem beğendim, beğeni tuşuna basabilirsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.